Karının ayakları çıplak. Yani hep çıplak ayak. Alex seninle dalga geçti. Oğlum Alex kim lan? <laughs> Nişanım var. Nişan hediyesi olarak geçti şu an. Tırnaklarını takmama. İyi o gerçek doğuştan. Aşkım. Böyle simli doğdum. Bazen böyle oluyor. Mutasyon sonucunda bu şekilde doğmuşum. Öcür kıyafetin şey pardon odan dağınık gibi gözüküyor çünkü çok fazla kıyafetim var demiş. Hmm. Hmm. Odamın bir de dağınık olduğunu düşün. Şu an odam dağınık bile değil düşün. Fareye benzemiyor mu? Oh Allah'ım çok şükür şöyle bir şey bulduğuma çok mutluyum şu an. <laughs> Cins köpek istiyorum, para verir misin demişim. Hmm. Öcür niye YouTube videosu gelmedi? Geldi aslında. Aslında geldi. Haksız mıyım? Aslında YouTube videosu attım. Giyinme odamı yerleştiriyorum. Ah, ah burama bir ağrı girdi. Ay burama da Bayburt girdi. Aslında ben giyinme odası vlogunu paylaştım YouTube'da. Ama bazı sebeplerden dolayı sildim. Geri de yüklemeyeceğim. Bilgilendirme bitti. Çünkü küstüm. Çünkü küstüğüm için artık bir daha yüklemeyeceğim. Şimdi geri atıyoruz. Alex Semih'in arkadaşı. Yani Semih'in arkadaşından ne bekleyebilirsin ki benimle dalga geçebiliyor yani. <laughs> Ay. Sigara içtiğini neden söylemiyorsun? Yo söylüyorum. Mustafa teşekkür ederim. Haklı. Haklıyım. Haksız mıyım? Haksız mıyım? Güzel olmuş lan. <laughs> Ay gözlerim beğenen birisi. Furkan teşekkür ederim. Bu olsa olsa haşlanmış makarna olur. Çok komiksin, hatırlat bir ara güleyim buna. Özgür teşekkür ederim. Masal Balkar teşekkür ederim aşkım hediyen için. Teşekkür ederim kral tacı için. Kraliçe tacı için. Dudakların dolgu mu? Evet. Sadece ist teşekkür ederim. Haşlanmış makarna. Evet çok komik. Abla Winx'e benziyorsun. Evet. Sigara mı içiyorsun? Evet. Saçının bir teli neden yukarıdan?
Aa, bakın filtrem oynuyor. Oldu mu? <laughs> Yüzüm oynuyor. Pinky Özer teşekkür ederim. Ceren Viles teşekkür ederim. Öcül neden bu kadar güzelsin? Siz güzel olduğumu görmek istediğiniz için. Alkol kullanıyor musun? Alkol sevmiyorum. Barbie oynayalım. Hı? Nerende oldu dişim? Dişim kaldı bir yaptırmadım. Suratımda. Suratımda dişim kaldı. Başka nerem kaldı? Kulağım kaldı kafamda. Kafatasımda yaptırmadığım. Evet. Bu kadar. Kafamda yaptırmadığım dişim ve kulağım kaldı. <sighs> Sen her şekilde güzelsin. İşte bu, işte bu, işte hayran olduğum insan konuşması. Masal Balıkar teşekkür ederim aşkım kalpli ok için. Çok samimisin. Thank you. O senin samimiyetin. Hangi marka sigara içiyorsun? <laughs> Saçını boyat, kaynak taktır. Tamam, hangi renk düşünüyorsun peki? Kulağına S S aldım. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Sevgili neden göstermiyorsun? Sevgilim kendisini göstermiyor. Masal Balakar teşekkür ederim aşkım ok için. Thank you. Gri, sarı. Bir kere sarı ve griyi unutun. Daha olmaz. Daha dönemem sarıya ve griye. Bihter, kendine gel. İsmini hiç değiştirmeyi düşünür mü? Yok. Furkan teşekkür ederim. Masal Balıkar teşekkür ederim aşkım kalpli ok için. Furkan Yüksel teşekkür ederim kağıttan uçak için. Thank you. Kumral, kumrala boyayabilirim. Kızıla boyayabilirim. Kel daha iyi, tamam. Tamam. Ayağını da almıştım. Allah kahretmesin. Ya kulağımı ve ayağımı niye bir insan S S alır ya? Niye çirkin şeyleri S S alıyorsun? <laughs> Furkan teşekkür ederim kebelek için. Thank you. Naz alacağız, teşekkür ederim. Masal Balakar teşekkür ederim hayatım. Dartlı kalpli ok için. Teşekkür ederim. Sen her halinle güzelsin demiş. Hı? Arkadaki kıyafetler benim kıyafetlerim. Bunlar. Bu da ayak. Kebelek. Evet, bu doğru. Telefonunun şarjı dayanıyor mu? Dayanıyor. Çünkü ben Winx'im demiş. Hı hı. Neden göz altlarım morarmış? Ağlamaktan aşkım morardım. Masal Bakar teşekkür ederim. Özgür benim teşekkür ederim. otuz dokuz numara. Ayağım mı? Hmm, tamam. En sevdiğin kıyafetini göster. Hepsini seviyorum. Şöyle göstereyim. En sevdiğim kıyafetlerim.
İstediklerim bunlar. Masal Balakar teşekkür ederim aşkım kalpli dart için. Neden ağladın? Çok hüzünlendim. Niye hüzünlendim? Um, Masal Balakar teşekkür ederim. Barbie fiyatları arttığı için arkadaşlar ağladım. Ağlaya ağlaya gözlerimin altını mor yaptım. Evet. Sen hiçbir şeyi kafana takma. Tamam. Seda Balakar teşekkür ederim. Masal Balakar teşekkür ederim aşkım. Sana fiyat koyar mı? Böyle söyleyince bir salakça oldu ama. İbrahim Sadia'dan bir şey geldi. Teşekkür ederim. YouTube videon yok. Evet, YouTube videomu yüklemiştim, sonra geri sildim. Bazı sebeplerden dolayı geri sildim. Mavi Gece teşekkür ederim. Gözlerin çok güzel olmuş. Gözlerimi yeni yaptırdım. Daha oturmadı ama hala bak hala şuralarım şişik benim. Dokunuyorum hissetmiyorum mesela. Bak dokunuyorum. Hop hissetmiyorum. Boşluk. Ozan Berkay teşekkür ederim. Saçlarını düzgün düzleştirir misin demiş. Bazen saçlarımı düz bazen de dalgalı kullanıyorum. Bu beni mutlu ediyor. Ozan Berkay teşekkür ederim. Sen gül, sana hep gülmek yakışıyor demiş. Teşekkür ederim. Bir şey kaçırmak istemiyorum. Yayını kapat demiş. Tamam kapatayım, hoşça kal. <laughs> Anam kapatıyordum lan gerçekten. Makarna inadına teşekkür ederim. Yedek hesabından beni ne zaman fark edeceksin demiş. Hmm. Yedek hesabımdan hala takip etmediğim Ö B F C varsa ne, ne yaparsınız siz görebilirim. Svetlana'ya yazar mısınız? Ama Svetlana'yı da artık darlıyormuş gibi mi oluyorum acaba ya? Kıza da çok mu yükleniyorum acaba? Furkan teşekkür ederim. Bir sürü hediye attım bu arada. Furkan Yüksel'e buradan teşekkürler. Hmm, yedek hesabımdan hala takip etmediğim Ö B F C hesabı var ise Svetlana'yı çok darlamadan yazarsanız sevinirim. Tekrar kaynak takacak mısın? Hiç belli olmaz. Yani şimdi ne desem yanlış olur. Çünkü ben bildiğiniz gibi sağ solu belli olmayan salak bir kızım yani. Şimdi hayır desem yarın takabilirim mesela. Özgür benim. Teşekkür ederim. Özgür X Kiko teşekkür ederim. Saçını laciverte boya. Aa.
Sen otuz beş teşekkür ederim hediye için. Gece istiyor, teşekkür ederim. Abla toparladın değil mi? Evet. Tek samimi bulduğum TikToker sensin demiş. Sağ ol hayatım. Sen de benim samimi bulduğum tek TikToker'sın <laughs> diyormuşum. Masal Balkar teşekkür ederim. Ya bu arada bazı yorumlarınız cidden beni mutlu ediyor. Çünkü o kadar leş yorumlar geliyor ki inanın. Bazen mesela bana diyorlar ki nasıl işte fenomen olabiliriz? Nasıl işte kendimizi tanıtabiliriz falan. En nefret ettiğim sorudur bu arada da. Masal Balkar teşekkür ederim hayatım hediyelerin için. Yani böyle soruyorlar bana ne yapmamız lazım tanınmak için vesaire. Aslında o kadar yorucu, beyin yoran bir iş ki. Masal teşekkür ederim hayatım. Gerçekten çok kötü, çok ağır yorumlar geliyor. Mesela zannediyorlar ki ben eleştiri yaptım. Ama aslında eleştiri değil, hakaret ediyorlar ve bu karşınızdaki insanın psikolojisini bozuyor. Mesela o ameliyatlıyken bana atılan yorumlar. O kadar çok ağladım ki bir de hani göz, göz çevremden ameliyat oldum yani. Masal teşekkür ederim aşkım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. O kadar çok psikolojimi bozmuştu ki artık göğüs kafesim ağrıyordu biliyor musunuz ağlamaktan. Çok sinirim bozuldu. Yani biliyorum aslında mesela şu anda bayağı bir geçti. Sonsuza kadar o şekilde kalmayacağım mumya gibi. Ama o an o psikolojiyle zaten kendini çirkin hissediyorsun. Zaten arkadaşlarımla dalgasına bile dese kanka bok gibi olmuşsun dese bile sinirine dokunuyor. Masal teşekkür ederim. Masal bir konuşturmadın anneciğim. Masal bir konuşturmadın annem. Teşekkür ederim Masal. Masal. <laughs> Lan Masal. <laughs> Onu daha kaç kere teşekkür edeyim. Teşekkür ederim hayatım Masal. <laughs> Evi Merve teşekkür ederim. Oğlum Masal yeter anneciğim. Aşkım yeter. <laughs> Tamam teşekkür ederim. <laughs> Telefondan uzak durabilir misin? Durdum. <laughs> Ne konuşuyordum unuttum. Üzülme boş ver, kuduruyorlar. Vallahi çok üzülmüştüm. Ama geçti sonra. Sena teşekkür ederim. Dişin kırıldığında kaplama mı yaptırdım? Dişim kırıldığında e, o kırılan kısma dolgu yaptırdım. Özgür Story herkese aa, teşekkür ederim. Masal. Masalları niye Allah'ım? <laughs> Arkadaşlar masalı biri durdurabilir mi? <laughs> Masal sürekli hediye atıyor. <laughs> Çok güzelsin. Ya teşekkür ederim. <laughs> Ben şimdi Winx miyim? Evet, bu saatte uyanık olan kişiler Winx'tir. Diğer hiç kimse Winx değildir. Sadece şimdi uyanık olanlar Winx'tir. Story makarna teşekkür ederim. Giyinme yerin çok güzel. <laughs> Ben de Winx'im. Evi makarna şey Merve pardon özür dilerim. Teşekkür ederim. Sinem Balıkay teşekkür ederim. Neden yapıyorsun bunu kendine? Neyi? Neyi ya? Neyi neyi? Saçın kısa halde çok güzel demiş. Bunu tam zıttını söyleyen de var, bunu söyleyen de var. Ben kimi dinliyorum? Her zaman kalbimi dinliyorum. Bazen de Taşkı dinliyorum. Bu kadar. Sana fan açmaya gidiyorum. Tamam. Tamam git. Tamam olur. Tamam. Kız gözün çok güzel. Vallahi billahi kıskanıyorlar demiş. <laughs> Ay teşekkür ederim. <laughs> Sen hiç TikTok'u bırakma olur mu demiş. Tamam. Getir elini. Bir anlaşabilir miyiz? TikTok'u bırakmayacağım anlaşması. Elini getir. Getir hadi. Getir elini. Telefonu tutma. Elini getir de tut. El sıkıştır. Heh. Bir, iki, üç. Anlaştık. Lensleri çıkra. Yo. Tuğba teşekkür ederim. Paraya yazık. Ya sana ne ya? Of. <laughs> İstersen ayak parmağımı yaptırırım. İstersen ayağımı yaptırırım. Sana ne ya? Uf. Allah ya Rabbi. Sanki senin paranla yaptırıyorum ya. Masal Balıkar'ın parasıyla yaptırıyorum bunu. <laughs> Bak Masal Balıkar bir sürü hediye attı. Onun parasıyla yaptırdım. Sana ne? Bir şey diyeceksen Masal der. Sen diyemezsin. Mesela Elmas alt direkt karı der. Kanka buraya kadar yazıyordu. Nokta nokta noktaydı. Tuğba der mesela bunu diyecekse. Anladın mı? Bak Masal der mesela. Der ki sana der o kadar hediye atıyorum der. Niye gidip estetik yaptırıyorsun der. Der. Niye? Çünkü o hediye atıyor. Sen atmıyorsun. Haksız mıyım? Haksız mıyım? Haksız mıyım Masal? Haklısın demek istedi. Kapıyı kapat ceyran yapıyor. Oğlum nasıl ceyran yapsın? Cam açık değil ki. İyice kafayı yediniz ha. Haklısın evet, ben hep haklıyımdır. Hadi uyuyun bakalım. Herkes uyusun hadi şimdi. Tuğba Deniz Redizi teşekkür ederim. Gözlerini yakından çeker misin? Çekeyim aşkım. Yatay çevir telefonu şimdi. Telefonu yatay çevirir misin? Masal anneciğim. Anneciğim annen kızacak sana. <laughs> Annen dövecek seni. Aa bak gözlerimi yakından çekeyim. Ama kirpiklerim seni yanıltmasın. Çünkü kirpiklerim aşağı doğru bakıyor.
Bak gözlerime. Bak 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 iyi bak. Bak mesela. Gözümün başı şurada, sonu şurada, gördün mü? Şuradan şuraya. Bak şu kirpik olmasa şuradan şuraya. Anladın mı? Yani şöyle hop yukarı bakıyor. On numara beş yıldız değil mi? Masal anneciğim ne yapıyorsun Masal? <laughs> Masal anne seni mahvedecek. Masal bugün TikTok'a giriyor. Harbiden bu arada. Masal bugün TikTok'a giriyor. Aa, aa TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Masal hediye atıyor sürekli. <laughs> Bak. <laughs> Al işte. Anneciğim param bitecek. <laughs> Param bitecek, atma artık hediye. Atma. Bu da benim yatağım. <laughs> Lan masal. Şimdik. Yatağımızı hazırlıyoruz. Altınlar dizi dizi. Kıskanmayın fesatlar bizi. Baksanıza. Bir tane koltuk alayım dedim. <laughs> Koltuğun fermuarı cortladı. <laughs> Gözlüğe benziyor baksanıza. Bu gözmüş şimdi. <laughs> Ay. Geç anneciğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane bir şarkı çıkmıştı. Dilime çok dolanmıştı. Mustafa Ceceli ile bir tane birisi söylüyordu ya. Yeni çıktı, yeni yeni. Neydi o şarkı ya? Bu kız çok tatlı, evet öyleyim. Taşık. Hangi şarkıydı o? Hangi şarkıydı Taşko? Kalp kötü mü? Ne? Kapandı bu. Heh. Kapandı bu eski yaram sana da yana da yana. Da tutunacak aşka kalmadı da yana. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklım bende kalacak? <sighs> Neye sinirleniyorsun pardon? Burada sinirlenmesi gereken bir kişi varsa o da benim. Bak ayaklarını vuruyor, görüyor musun? Anneye böyle sinirlenilmez. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Özür dile şimdi bütün ablalarından, abilerine. Gel çabuk. Koş. Gel buraya. Buraya dedim. Kız kime diyorum kız?
Tavşanı, annesinin tavşanı. Bao çiki bao bao. Aşkım böyle söyler. Mau mau mau. Bak atıyor kalbim. Çiki çiki çuva. Hiç durmayacak. Küçük küçük. Tövbe tövbe. Gösterme yanlış yerlerini. Anneciğim gitme aşkım. Nerelere gidiyorsun annem? Sıçacaksın gene bütün odalara. Her yere sıçıyorsun. Oh. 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 Annesinin tavşanı, annesinin tavşanı, annesinin tavşanı, annesinin tavşanı, annesinin. Ah, taş öldü. Hayır be, tövbe tövbe. Winx sana aşığım mı? Tavşan uğursuzluktur. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bazen uğursuzluk getirdiğini düşünüyorum. Sonra geçiyor ama. Olsun olsun. Uğursuzluk getirecekse de olsun olsun. Bu çok tatlı bu. Ay anam anam. Oy anne için seni annesinin tavşanı. Olsun, uğursuzluk getirecekse de benim olsun. Oh çok güzel, çok güzel bu. Çok güzel. Masal yine mi hediye attı, Allah kahretmesin. Annem duyacak, sessiz ol kız demiş. Tamam. <laughs> Hiç beklemiyordun değil mi? <laughs> Oo, annesinin prensesi. Oo, annesinin prensesi. Annesinin prensesi. Ne oldu öptüyse? He? Git başka tavşanlar mı öpsün seni? Anne öper. Anne öper. Beni de öylese. <laughs> Kedi al, kedi çok iyi geliyor demiş. Ben sinirlenmeden gider geldim. Ne oldu? Hoşuna mı gitti? Ne oldu? Anne senin prensesi aşkım. Ay aşkım annem. Annem. <laughs> Ulan hemen pipi yapmışsınız. Ağzına tüküreyim sizin ya. Oğlum hemen pipi yapmışsınız lan. <laughs> Sen öpmedin yaladın demiş. <laughs> Kendini temizliyor. Benim ağzım seninkinden temiz bir kere. Şşt. Of ya, hemen pipi yapmışsınız. Allah kahretmesin. <laughs> Özgür hayatım olmuş. O Balakar, Forever Balakar. Bak hepsi profil fotoğrafı yapmış. Taşkın burnunu yaladığımı. Softi Balakar, teşekkür ederim. Lan. Şşt, kuduruk. Vurma ayağını bak bir daha yere. Vurma ayağını. Gel yanıma. Daha gelir mi? Aslı teşekkür ederim. Veysel'e ne aldın? Veysel'e yeşil bir kazak aldım. Buraya gel. Yeşil bir kazak aldım. Üstünde aslan var. Buraya gel. Buraya gel. Veysel kim? Manitam. Annesinin prensesi, annesinin prensesi. Bak kendime güvendiriyorum. Sarılıyorum. Sonra burnunu yalıyorum. <laughs> Anneciğim. Oh, anne yesin seni. Biri yazmış ki tavşan fobim. Lan sinirlendi ha. Tamam bir daha yapmayacağım annem. Tam bir daha yapmayacağım aşkım. Tam bir daha yapmayacağım. Belki de yaparım. <laughs> Sinirlendi. Özgür sütlaç yedi. Evet doğru.
Lan hepiniz pipi yapmışsınız lan. Hepiniz pipi yapmışsınız. <coughs> Aşkolar, ben şimdi canlı yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. P P mükemmel değil mi? Haksız mıyım demiş. Oğlum hepiniz pipi yapmışsınız. Bak şu yorumlara bak, Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Oğlum hepiniz mi pipi yaptınız lan? Lan Beyza. Queen Taco Life. Pinky Özser. Oğlum hepiniz mi pipi yaptınız? Su Balakar. Açelya. Bak hele hele hele. Hele hele. Haksız mıyım? Miu Balakar, Lady Balakar, Döner Wings, Barbie Balakar. Bak hepsinin profil fotoğrafı. Allah kahretmesin. Ay canlı yayını kapatıyorum. Hadi bay bay. Hadi kapatıyorum canlı yayını. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Gitsenize. Niye hala duruyorsunuz? Manyaklar. Gidin dedim. Gidin dedim, hala niye duruyorsunuz? Gidiyorum dedim. Lan hepiniz ya. Allah kahretmesin, hepinize ses almışsınız. Taşık bak, osuruyor gibi ses çıkarıyorsun ı, ı diye. Millet beni osuruyorum sanacak. Halbuki hiç de osurmam. Haksız mıyım? Haksız mıyım? Hadi görüşürüz, bay bay.